Merhaba tarih meraklıları. Bugün tarihin en ilginç ve bir o kadar da garip konularından birine dalıyoruz. Orta Çağ'da hayvanların mahkemeye çıkarılması ve yargılanması. Evet, yanlış duymadınız. Orta Çağ Avrupa'sında hayvanlar, insanlardan farksız bir şekilde yargılanıyor, suçlardan mahkum olabiliyordu. Bu oldukça ilginç ve sıra dışı uygulamaların arkasındaki hikaye nedir? Gelin hep birlikte keşfedelim. Öncelikle modern dünyada bu tür bir yargılama sistemi kulağa oldukça tuhaf gelebilir. Ancak Ortaçağ Avrupa'sında hukuk ve adalet anlayışı bugünden çok farklıydı. O dönemde hayvanların yargılanması toplumun ve hukuk sisteminin ilginç bir yansımasıydı. Orta Çağ'da hayvanlar suç işlediğinde mahkemeye çıkarılıyor, hatta bazı durumlarda idam ediliyordu. Evet, doğru duydunuz. Hayvanlar bir insan gibi yargılanıyordu. Bu süreç genellikle toplumda meydana gelen garip olaylar ve cinayetlerle bağlantılıydı. Örneğin bin üç yüz seksen altı yılında Fransa'nın Falaise şehrinde bir domuz mahkemeye çıkarılmış ve suçlu bulunarak idam edilmiştir. Hangi suçtan mahkum edildiğini merak ediyor olabilirsiniz. Hikaye, bu domuzun bir çocuğu öldürmesiyle ilgili. Bir domuz sokakta oynayan kıza saldırıp kulaklarını yer. Domuz idam edilerek cezası verilir. Bir diğer ilginç örnek ise on altıncı yüzyılda yaşandı. İsviçre'nin Besançon kentinde bir grup fare mahkemeye çıkarıldı. Bu fareler topluca bir buğday deposuna zarar vermişti ve bu yüzden yargılandılar. Yargılama sonucunda fareler suçlu bulunarak cezalandırıldılar. Fakat cezaları fiziksel değil, sembolik nitelikteydi. Farelere tüylerini dökmeleri emredildi. bin yedi yüz doksan iki yılında Fransa'nın şehrinde bir evde yaşayan sahiplenilmiş bir papağan vardı. Bu papağan sahibi tarafından oldukça seviliyordu. Ancak evdeki huzur papağanın alışkanlıklarıyla bir anda bozuldu. Çünkü papağan sık sık yaşasın kral diye bağırıyordu. O dönem Fransa'da kraliyet yanlısı ifadeler kullanmak yasaklanmıştı ve bu durum yeni cumhuriyet yönetimi tarafından ciddi bir tehdit olarak görülüyordu. Bir gün papağanın yaşasın kral şeklindeki bağırışları bazı cumhuriyet yanlısı vatandaşlar tarafından fark edildi. Bu durum büyük bir skandal yarattı. Papağan bir mahkeme salonunun merkezine yerleşti. Bazı devrimci savcılar, papağanın kraliyet yanlısı sloganları yayarak kamu düzenini bozduğunu öne sürdü. Papağanın cezalandırılmasının adil olup olmadığını sorgulayan bazı hukukçular da vardı. Sonunda mahkeme bir karar aldı. Papağanın cezalandırılması yerine devrimci söylemlerle eğitilmesine ve bu yeni ideolojiyi ezberlemesine karar verildi. Yaşasın Cumhuriyet ve özgürlük, eşitlik, kardeşlik gibi ifadeler ezberletildi. Tarihe devrimci papağan olarak geçti.
Mary adında bir fil başrolüydü. Mary'nin her zamanki bakıcısı yoktu ve kendisine deneyimsiz bir bakıcı atamak durumunda kalındı. Deneyimsiz bakıcı Mary'i teşvik etmek isterken onu bilinçsizce yaraladı. Acılar içerisindeki fil sinirlerek bakıcısını ezince olanlar oldu. Cinayet suçundan yargılanan fil Mary suçlu bulundu ve idamına karar verildi. Fil Mary, kasabasından kırk kilometre uzaklıktaki kasabasının meydanında resimde görüldüğü gibi asıldı. Tabii ki beş tonluk bir fil olan Mary'i sehpa ve, ve halatla asamazlardı. Bu nedenle bir tren yolu kullanılmaya karar verildi. İlk denemede beş tonluk fili taşıyamayan vincin zinciri koptu, yere düşen Mary'nin kalçası ve bacakları kırıldı. İkinci seferinde ise daha da güçlendirilmiş bir zincir bulundu ve idam tekrardan gerçekleştirildi. Peki neden böyle bir uygulama vardı? Orta Çağ'ın toplumsal yapısında adalet ve suç kavramları günümüzden çok farklıydı. Bu uygulamalar, toplumun adalet anlayışının bir parçası olarak kabul ediliyordu ve insanların kendilerine özgü inançlarıyla şekillenmişti. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.